Herkese merhaba, ben Esra.
Baba, ben de.
Videomuza hoş geldiniz.
Hadi.
Bugün sizlere iftar menümüzü paylaşacağız. İftar menümüzde tatlı, ana yemek, pilav, çorba, her şey olacak. Şimdi önce tatlı yapmakla başlayacağım. Malzemeyi saymama gerek var mı aşkım?
Sen bilirsin.
Saymayın çünkü katarken zaten söyleyeyim, bir de aşağıda yazarım.
Hı hı.
Şimdi tatlı yapacağım. Bir de şunu da göstereceğim. Şöyle benim bayat ekmeklerim var. Akşama ekmeğimiz yok aşkım. Sokağa çıkma yasağı da olduğu için ben sana bayat ekmeklerle çok güzel hamur yoğurup ekmek yapacağım akşama.
Sen yaparsın aşkım.
Bu bayat ekmekleri önce ıslatacağım. Dur önce bunu yapalım aşkım. Islatalım birazcık. Ya da dur tatlıyı yapalım, ondan sonra bunu yapalım değil mi?
Hı hı.
Dur tamam, önce tatlıyı yapıyoruz. Kararlılık kızım. Şimdi başlıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz?
Başlıyor.
Ben 125 gram margarin ya da tereyağı kullanılıyordu. Ben ikisini karıştırdım. Evet, Asel bunu koysun. Ben bu tarifi Masmavi 3 Mutfakta diye bir kanal var. Onu takip ediyorum. Birebir onu uygulamaya çalışıyorum. Bakalım inşallah onun gibi güzel yapabilirim, becerebilirim. Şimdi neleri koyduk? Evet bunu. Aa, önce şerbeti kaynatmamız gerekiyordu aşkım. Onu unuttuk. Niye hatırlatmıyorsun?
Aşkım ne bileyim ben bilmiyorum ki nasıl yapıldığını.
Şimdi 2,5 su bardağı şekerimiz var. Şöyle. Tamam mı? Buna 3 su bardağı su koyuyorum. Çünkü şerbetin soğuk olması lazım tatlıya döküldüğünde. Aşkım böyle şeyleri uyarman gerekiyor ya.
Ya ben kuru fasulye pilav yapacağım. Bir haftadır tarif ezberlemeye çalışıyorum. Nereden bileyim ben bunu?
Sonra şöyle çeyrek limon da koyuyoruz içine.
Ben koyacağım.
Evet.
Ben koyacağım.
Bu kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra 10 dakika böyle fokurdayacak.
Ben koyacağım.
Aynen koydum artık ben.
Kızım ne yapıyoruz bugün?
Ben yapıyorum.
Bir anlat bakalım ne yaptığımızı.
Kek.
Kek yapıyoruz. Sen abla oldun artık, kek yapabilirsin değil mi?
Evet, onu ben ocağa koydum. Şimdi bunu yoğurmayla başlayacağız. Aa, dur vanilyayla şeyi de koy sen. Kabartma tozunu. Dur onu şimdi koymuyoruz aşkım.
Tamam.
Şimdi bunu yoğurmaya başlıyorum. Asel biraz ben yoğurayım. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Sonra sana şey yapacağım. Yoğurtturacağım. Tamam.
Tamam.
Yoğuruyoruz, yoğuruyoruz. Asel bize bu sırada bir şarkı söylesin. Hadi bir şarkı söyle Asel bize.
Yok, yok, ay, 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 yok.
Hayır, kafadan uydurduğum bir şarkı değil. Normal bildiğim bir şarkı. Ne söyle? Neyi söyle güzel söylüyordu Asel aşkım ya? <laughs> Ceviz adam şap şap şap.
Çap, çap, çap. Buyur.
Şaşı kayda dum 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 bir ha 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 ha.
Nasıl şarkı söylüyorsun kızım ya? Hep yarım yarım söyledin.
Va va va.
Hadi beraber söyleyelim. Ceviz adam.
Hayır, ben söyleyeceğim.
Aşkım sen söyleme. İşte motivasyonum bozuluyor.
Ben söyleyeceğim.
Evet, yavaş yavaş unumuzu koyuyoruz. Asel koy bakalım.
Tane,
Evet.
üç,
Dökme ama dikkat et.
beş.
Evet. Ne kadar un koyduğumuzu da alta yazarım. Yani normalde 5-5,5 çay bardağı un giriyormuş.
Ama sen aldığı kadar koyuyorsun.
<laughs> Ben genelde aldığı kadar koyuyorum.
Ben okutayım mı?
Dur anneciğim, 2 dakika bekle.
Tamam anne. Ben de tamam.
Biraz daha katabilirsin.
Asel ne yapıyorsun?
Ben tek yapıyorum.
Kek yapıyorsun. Hadi bir anlat bakalım nasıl kek yapıyorsun?
Bak. Ben tek yapıyorum ya. Bak. Bak. Değil mi bak?
Şimdi bunu yoğurduk, yoğurduk. Çok güzel bir şekilde Asel devamını getirdi. Bunun içine bir çay bardağı ceviz iri kıyılmış koyacağız ama ben birazcık çok koydum. Ceviz. Hatta bunun içine ceviz koymasanız da olur.
Ay, anne, alayım mı?
Yani cevizsiz de olabilir. Yoğur anneciğim. Tamam, biz yoğurduk hamuru.
Çocuğum.
Şimdi ne yapacağız?
Bu.
Evet, onu yapacağız ama onun içine koymayacağız anneciğim, bekle.
Tamam.
Cevizler iyice karışmamış Asel. Ne biçim yoğurmuşuz?
Ben
Hı. Bu irmeğe bulacağız. Bak şimdi nasıl yapacağız Mehmetciğim, biliyor musun?
Bilmiyorum, göster bakalım.
Ben yapayım mı?
Aa, niye böyle oluyor? <laughs> Neyse.
Ben yapacağım.
Hiç moral bozmuyoruz.
Ben yapacağım istiyorum.
Hiç moral bozmuyoruz. Kesmesek de olur bence. Sence? Hı?
Neyi kesmesi?
Biraz unu sence az mı koyduk? Bak. Böyle. Güzel olmadı mı?
Tamam, gayet güzel oldu.
Hı. O boyda bir iki tane daha yapalım.
Duydun anne, duydum.
Sen de yap. Ama hayır, sen ama biraz kalın yap. Ben sana vereyim, sen bul, olur mu Asel?
Tamam anne. Ben yapacağım anne. Değil mi?
Evet.
Ben yapacağım.
Hı hı. Al sen şunu bula.
Tamam.
Şimdi bu tombik ellerini ısırırım bakın.
Hayır. Duydum.
Tamam. Çok güzel yaptın anneciğim. Ellerine sağlık.
Ben bir de pan.
Biz böyle böyle bu tepsiyi dolduracağız.
Ay şimdiden böyle canım istedi. Yesim geliyor. Tamam. Ben bunları şimdi yapayım. En son kendimi göstereceğim.
Bir daha mı yapalım?
Dur al şunu koy. Şuraya. Evet. Oldu.
Evet.
Şimdi fırına girmeye hazır. Bunu 190 derece 30-40 dakika falan pişireceğiz.
Hadi.
Daha önce fırınımı ısıttım. Bu fırına gidiyor. Şimdi bu fırına girdikten sonra hamur yoğuracağız. Bu bayat ekmeklerle hamur yoğuracağız. Akşama da onu pişiririz aşkım, inşallah güzel olur. Aslında birkaç kere yaptım ben.
İnşallah.
Sen hiç fark bile etmemiştin. Evet, şimdi hamurlarımızı yoğurmak için sen bunları parçala böyle. Parçala anneciğim.
Yapalım.
Aa, ne oldu parmağına?
Anne.
Anne.
Anne bu babası nedir?
Geçti.
Düştü.
Tamam. İçine azıcık su koyayım.
Çok.
Islanacak o çünkü.
Isıracak mı? Ben de yapayım mı?
Şöyle çatalla eziyoruz.
Ben de.
Bu böyle 5 dakika biraz bekleyecek. Sonra ununu koyup yoğuracağız. Evet, şimdi yoğurmaya hazır. Kat anneciğim ununu. Evet, bu da yoğruldu. Şöyle son halini size göstereyim. Böyle. Çok güzel bir hamur elde ettik. Bu hamurla akşam böyle gözleme gibi, lavaş gibi bir ekmek yapacağız. Az ses.
<laughs>
Tamam, başka yeme, tamam mı anne?
Tamam, ben sileceğim.
Az ye, evet. Tamam, bu hatta var ya, bunun içine hiç tuz, maya falan da koymadık. Bu kendi kendine mayalanacak. O bayat ekmeğin içerisindeki maya buna yetiyor. Böyle ağzı kapalı bir şekilde bunu mayalayacağız. Şimdi de yemeğimize geçelim. Ana yemek. Ana yemek aşkım bezelyeli patates yemeği yapacağım.
Güzel, ben severim patates yemeğini.
Evet, bezelyeli patates yemeği yapacağım. Aslında köfte falan yapmayı düşünüyordum ama
Köfte yapmayı düşünüyorsan köfte yap aşkım.
çünkü kıymayı çıkartmadım buzlukta. Yetiştiremeyiz. Şimdi ben bezelye patates yemeği yapayım. Yanında da çorba. Çorbamız dünden var. Onu içeriz, ne olacak?
Olur.
Yeni bir çorba yapmaya gerek yok.
Yok yok.
Salata malata bir şeyler yapacağız işte.
Tamam.
Tamam, ben bunu mayalandırayım. Aşkım kapatabilirsin.
Kızım ne yiyorsun?
Ha?
Yine ne yiyorsun sen?
Hamur.
Hamuru çok mu seviyorsun?
Aha. Şakası.
Hii, tatlıyı unuttuk Mehmet. Bu arada tatlımız da pişti.
Ben
Şöyle ilk sıcağı geçince şerbetini döküyorum.
de.
Tamam kızım, sen de dökeceksin, bekle.
Çok güzel görünüyor ya.
Tamam.
Biraz istiyorum.
Çok acıktım ya.
Bakacağım.
Aşkım sen uyandığından bu yana acıktım acıktım diyorsun.
Acıktım ama.
Dün de böyle tuttun orucu.
Biz ne yemeği yapacağız biliyor musun babası?
He?
Ne yemeği yapacağız?
He?
<laughs> Patates yemeği yapacağız değil mi?
Patatesli bezelye mi yapacaksınız?
Ben yapacağım.
Pasta yaptık ya artık yeter. Her gün pasta yapacağız. İkide bir pasta mı yapılır? Şimdi biz patates, bezelyeli patates yemeği yapacağız.
Hayır, hayır, tek yapan tek.
Ben soğan doğramayı sevmiyorum. O yüzden tüm koyuyorum.
Ben tek yapan tek.
Kek tamam. Birazdan da kek yapalım, tamam.
Tamam.
3 çeşit yağımı da koyuyorum ben. İlk önce bir sıvı yağ birazcık döktük.
Tık tık.
Azıcık da zeytinyağı döktük.
Tık tık.
Ve içine biraz da ben tereyağı koyuyorum. 3 yağdan yapıyorum yemeğimi. Şimdi birazcık bu şey olsun, ısınsın.
Tık tık.
Sonra salçamı koyacağım.
Tamam. Bakayım. Bakayım mı?
Şimdi koymuyorum anneciğim, biraz bekle. Seviyor, sen salçayı sevmiyor musun? Hadi bir yesene. <laughs> Yemeyeceğim.
Tamam.
<laughs> Biz küçükken hep annem ekmeğe sürerdi bunu var, löp löp yerdik.
Yemeyeceğim ben. Yemeyeceğim.
Ne biçim çocuk bu ya? Salça yemiyor.
Yemeyeceğim.
Biz hep salçalı ekmeklerle büyüdük Asel. Sen ne yemiyorsun? Ne yiyeceksin sen peki?
Ben yemeyeceğim.
Çikolata bak, görüyor musun?
Çikolata yiyecek, yumurta yiyecek, dondurma yiyecek değil mi kızım?
Ben dudum yiyeceğim değil mi?
Yedin dondurmanı.
Ben dudum yiyeceğim.
Yarın yiyeceksin evet anneciğim.
Ben dudum yiyeceğim.
Hı.
Sen yemeyeceğim ben.
Evet anneciğim, sen yumurta yemeyeceksin. Evet, salçayı koyuyorum biraz.
Bakıyorum dudum.
Hı. Bu birazcık kavrulsun. Bu esnada biraz tereyağı koyacağım.
Tamam. Tamam.
Tereyağı koyuyoruz.
Sesi yok. Baba, baba, kocaman.
Baharatlarını ben şimdi atıyorum. Biraz tuz,
Sonra tuz.
pul biber
Hayır. Bye. Hayır.
ve karabiber.
Kahve.
Çok az da kimyon koyabiliriz.
Tuz. Sarı kahve. Ha?
Bezelyesini şimdi koyuyorum.
Aa, yere düştü.
Bu biraz yumuşayacak. Ondan sonra patatesini koyacağım.
Aa, gitme.
Evet, bu birazcık pişti. Şimdi patateslerini koyacağım.
Hadi.
Ay Mehmet ne kadar güzel görünüyor. Ben çok acıkmaya başladım. Sen?
Ben zaten uyandığımdan beri açım.
Sen canım öylesin sen. 3 gündür öylesin. Sahurda da iyi yedin Mehmet.
Evet.
Vallahi Allah dışarıda çalışıp da oruç tutanlara sabır versin.
Ekmek kalmadı resmen. Amin amin gerçekten.
Biz yatarak zor tutuyoruz ama.
Çok da yaptığımız sayılmaz ama erken kalkıyoruz sabah.
Yani ben kendim için söylüyorum, senin için söylemiyorum. Sen Asel olduğu için erkenden kalkıyorsun, ben kurur kızım.
Baba, baba, okur mu? Tamam.
Evet, bunun içine biraz su koyuyorum.
Ha, senin uykusu gelmiş.
Asel şimdi birazdan uyutacağım ben.
Olmayacağım mı? Baba, haha.
Uyumayacağım mı? Tamam, bu pişsin. Hemen pilavımızı da yapalım.
Tamam.
Ben burada da bir su
<laughs> Bardak.
Niye söyleyemiyorum?
<laughs>
Ben burada bir su bardağı pirinç ıslatmıştım.
Anne, ben şimdi.
Şimdi onu yıkayacağım. Tamam, sen de batır hadi. Evet. Pilavımızı da yapalım.
<laughs>
Sonra da ekmeklerimizi yapalım. Bitiyor işimiz.
Hadi bir de.
İçine biraz da sıvı yağ koydum.
Bardak.
Biraz da tereyağı koyacağım. Yoğurduğumuz hamurdan ekmeklerimizi yapıyoruz.
Dur, ben yapacağım.
Asel de yapacak. Asel zaten yapıyorsun sen her zaman.
Ben yapacağım. Dur.
Bizi izleyenler yine diyordu. Yine hamur işi yiyecek bunlar. <laughs> Evet, biz çok hamur işiyoruz. Yani elde ben çok böyle ekmek yapıyorum.
Ben yapacağım.
Şu an zaten ekmeğimiz yok. Mecbur yapmak zorunda kaldık. Bayat ekmekleri de değerlendirmek için.
Ben yapacağım ben de.
Al anneciğim yap.
Tamam. Annesi verdin mi?
Verdim kızım.
Tamam.
Hiç içine maya falan da koymadık. Süper bir ekmek oldu. Bence bu pişti. Alalım. Bu da pişsin. Daha sonra da ne yapacağız? Ekmekler de piştikten sonra bir salata kalıyor. Salatayı da yaparız birazdan. O zaman birazdan görüşürüz.
Baba da Nereden?
Şuradan göstersene bir. Bir dakika, ben sana bir tane soru soracağım mesela, tamam mı?
Tamam.
Bekle.
Böyle.
Bekle. Diyor ki Asel, mutlu olanı göstersene. Mutlu olan hangisi? Mutlu. Peki ağlayan hangisi? Peki kızan hangisi? Kızgın olan? Oo. O zaman sana dur bakalım birazcık zorlayalım. Asel, yağmurlu havayı göstersene. Nerede yağmur yağıyor? Güneşli havayı göster.
Destek baktı.
Evet. Burada da yağmur mu yağıyor?
Ha, burayı yanmıyor.
Evet, orada.
Baktı.
Evet, gün orada yağmıyor artık değil mi?
Buraya yağıyor.
Evet, biz de yemeklerimizi yaptık. Tatlımızı yaptık, yemeğimizi yaptık, ekmeğimizi yaptık, pilavımızı yaptık.
Aa, bir şey dedi mi?
Aa, evet. Çorba yapmadım çünkü dünden kalan çorbamız var.
Anne bu.
Evet. Burada diyor ki en yüksek merdiven hangisi diyor. En yüksek. Aferin kızım.
Bu şey.
Akşam iftarda görüşürüz o zaman. İftarda yemek yerken çekerim. Bizim iftar menümüz hazır. Bezelyeli patates yemeğimiz.
Ezan mı okunuyor?
Daha okunmadı aşkım.
<laughs> Bir an önce okuması lazım.
<laughs> Pilav. Şu kırmızı biber turşusu Mehmet çok seviyor. Çorbalarımız zaten dünden vardı demiştim. Bu da yüzük çorbası. Yani yüzük yemeği. Ne diyorduk bunu ya biz?
Top mu patladı?
Hayır bir dakika ya, bir şey söylüyorum. Mantı yemeği yapmıştım böyle sulu salçalı. O biraz kalmıştı. Onun suyunu süzdüm. Böyle yoğurtladım. Bu da köyden gelen otlarımız. Ay, limonla yiyeceğiz. Bu da tatlılarımız. Tatlılar nasıl aşkım?
Çok güzel görünüyor da. Top mu patlıyor? Bir şey oluyor.
Hayır aşkım, birazcık sabret. Şöyle.
Ben çok acıktım.
<laughs> Afiyet olsun.
Aşkım ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum bu menü için.
Bakalım <laughs> sen bize nasıl bir yemek hazırlayacaksın.
Özellikle tatlı için. Kuru fasulye pilav yapacağım.
Ya kuru fasulye pilav yapacaksın ama şimdilik o videoyu çekmeyeceğim. Bu <laughs> Ramazan ayında <laughs> birazcık duralım diyorum çünkü aç kalabiliriz. Ha, ekmeklerimizi göstermedim aşkım.
Sağ ol.
Biraz yufka ekmek vardı. Bu da ekmeğimiz. Evet, aşkım orucu bozacaksın ha.
Zaten yiyebilirim.
Şu son bir defa böyle gösteriyorum. Evet, kanalı video. Ha, Asel nerede? Asel söylemedi.
Asil uyuyor.
Asel uyuyor. Öğlen çok uyutmaya çalıştım. Ama uyumadı tabii ki de. 6 gibi falan uyudu kaldı çocuk.
Evet.
İnşallah o da yetişir. Bizle birlikte sofraya oturur. Videoyu kapatalım o zaman.
Bunu yarın iftara yakın atarsın herhalde. İftardan önce atma.
Bilmiyorum. İftardan sonra da atabilirim. İnsanların canı çekebilir.
O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Videolarımızı beğenin. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Ya lütfen abone olun. Abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.
Önemli.
Hoşça kalın.
Top mu patladı?